Evet, bugün DVD koleksiyonumu inceleyeceğiz. İlk önce müziklerden başlıyorum. Adamların bir albümü var. Eski dostum Tank'la gelmiş. Bunu D&R'dan yeni aldım. Birkaç ay oldu. Yani müzik güzel güzel parçaları var. Böyle tasarımı da böyle. Hemen iPod'uma aktardım bunu. Queen'in en çok sevilen şarkıları. Bunu bir arkadaşım almıştı. Sağ olasın ama bayağı kaliteli yani. Evet, Duman'ın bir albümü var şu an. Onu göstereyim. Bir dakika. Eski köprünün altında. Sanırsam bu çıkan ilk albümüydü onların. Yaptıkları ilk albüm. Böyle. Devam edecek olursak. Duman, Seni Kendime Sakladım. Bu da bayağı güzeldir. En sevdiklerimden Duman Darma Duman. Bu da bayağı kaliteli. Hemen açayım. Diğerlerini açması zor olduğu için bunu açıyorum sadece. Böylelerini açıyorum. Böyle bir tasarıma sahip. Bayağı kaliteli, bayağı güzel. Duman bir albümü. Bu da aynı şekilde böyle açılıyor. Posteri var ama kullanmıyorum. Asmıyorum ki zarar gelmesin. Atatürk'ün sevdiği şarkılar diye bir derleme CD'si var. Bunu arabada vesaire dinliyoruz. Şimdi bu müzik değil ama Tomb Raider'ın bir oyunu. Bunu da bulmuşken göstereyim dedim. Çok saçma bir oyun. Kanser bir oyun. Önermem. Şimdi film ve dizilere geçeceğim. Star Wars Klon Savaşları animasyon bölümleri sanırsam bunlar. Birkaç bölümü 20-30 dakikasını izledim ama bana sarmadı. Godzilla Mega Godzilla 2. Ya şimdi şöyle, bunlar Japonlar tarafından yapılan filmler olduğu için baya güzel oluyor ama hani eski olduğu için böyle gülünecek filmler. Oturup gülebilirsiniz yani, çünkü acayip farklı teknikler kullanılmış çekilirken. Baya güzel yani, öneririm. Bir göz gezdirin arkadaşlarınızla izleyecekseniz bir şeyler. Sonra diğer filmlere geçelim. Düşler Ülkesi diye bir film. Bunlar toplama filmlerim. Böyle sağdan soldan bulduklarımı aldıklarım. İntikam Peşinde, Mel Gibson. Baba bölüm 3. Böyle. Çoğu bunların şey değil yani, kopya film. Öyle biliyorum. Çöküş, Adolf Hitler'le ilgili. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Güzel film. Doraemon Taş Devri Macerası. Bu da güzel bir filmdir. Doraemon'u severim ben. Adalet Takımı Tanrılar ve Canavarlar. Yol. Fargo. Bu bayağı güzel. Bunu izleyin. Kesinlikle izleyin. Bunun dizisi de var zaten. Bu babam için almıştık bunu. Truva. Bir de Köy. Köy diye bir film. Böyle bunları bilerek hızlı gösterdim. Çünkü pek ilgi çekici değiller. Film yani. Sadece film. O kadar. Bunlar da müzik videoları, müzik DVD'lerim. DVD koleksiyonum bu kadar. DVD koleksiyonum bu kadar. Kısa bir video olsun istedim. İzlediyseniz teşekkür ediyorum.